Allah'ım, yeni bir güne uyanırken sana şükrediyorum. Güneşin sıcak ışınları ve tatlı kuş sesleri ile ruhuma huzur doluyorsun. Bana verdiğin her nimete, her güzelliğe şükrediyorum. Bugün de bana sabır, şükür ve güzel ahlak nasip et. Beni kötü düşüncelerden, kötü sözlerden ve kötü işlerden koru. Kalbimi iyiliğe, zihnimi güzel düşüncelere, bedenimi de hayırlı işlere yönlendir. Bugün karşılaşacağım herkese karşı merhametli olmamı sağla. Kimseyi kırmadan, incitmeden, hakkına girmeden yaşamamı nasip et. Herkese karşı adaletli olmayı ve hoşgörülü olmayı bana öğret. Bugün benim için ne hayırlıysa onu yaşamamı nasip et. Beni kötü düşüncelerden, kötü sözlerden ve kötü işlerden koru. Kalbimi iyiliğe, zihnimi güzel düşüncelere, bedenimi de hayırlı işlere yönlendir. Bugün de bana sabır, şükür ve güzel ahlak nasip et. Beni kötü düşüncelerden, kötü sözlerden ve kötü işlerden koru. Kalbimi iyiliğe, zihnimi güzel düşüncelere, bedenimi de hayırlı işlere yönlendir. Bugün benim için ne hayırlıysa onu yaşamamı nasip et. Beni kötü düşüncelerden, kötü sözlerden ve kötü işlerden koru. Kalbimi iyiliğe, zihnimi güzel düşüncelere, bedenimi de hayırlı işlere yönlendir. Bugün de bana sabır, şükür ve güzel ahlak nasip et. Beni kötü düşüncelerden, kötü sözlerden ve kötü işlerden koru. Kalbimi iyiliğe, zihnimi güzel düşüncelere, bedenimi de hayırlı işlere yönlendir. Bugün benim için ne hayırlıysa onu yaşamamı nasip et. Beni kötü düşüncelerden, kötü sözlerden ve kötü işlerden koru. Kalbimi iyiliğe, zihnimi güzel düşüncelere, bedenimi de hayırlı işlere yönlendir. Bugün de bana sabır, şükür ve güzel ahlak nasip et. Beni kötü düşüncelerden, kötü sözlerden ve kötü işlerden koru. Kalbimi iyiliğe, zihnimi güzel düşüncelere, bedenimi de hayırlı işlere yönlendir. Bugün benim için ne hayırlıysa onu yaşamamı nasip et. Beni kötü düşüncelerden, kötü sözlerden ve kötü işlerden koru. Kalbimi iyiliğe, zihnimi güzel düşüncelere,